Merhaba arkadaşlar, Hakan Korucu ben. Burası TT Servis, elektrikli araçların uzman noktası. Bugün sizlerle atölyemizde elektrik ve elektronik sistemleri tamamen onardığımız SKYWELL ET5 elektrikli SUV aracımızı yakından göstereceğiz. Bu araç bize birden çok arızalarla geldi. Yüksek voltaj sistemi devreye girmiyordu, batarya iletişim hatası vardı ve bazı modüller birbiriyle haberleşmiyordu. Hepsini adım adım test ettik, onardık ve aracı yeniden hayata döndürdük. SKYWELL ET5'in kalbi 85.97 kWh kapasiteli lityum iyon bir bataryadır. Bu sistem yaklaşık 540 volt seviyesinde çalışıyor ve 600 km'ye kadar menzil sunduğu söyleniyor. Batarya sistemi içerisinde NMC hücre yapısı, sıvı soğutmalı termal yönetim sistemi, BMS ve high voltage kontaktör grubu ve güvenlik için pyrofuze yer alıyor. Bizim aracımızda izolasyon hatası ve birçok batarya iletişim problemleri vardı. Modül voltajları tek tek ölçtük ve BMS kontaktör hattında zayıf temasları giderdik ve high voltaj sistemini güvenli bir şekilde devreye aldık. SKYWELL ET5'in aksında arkadaşlar 150 kW'lık bir kalıcı mıknatıslı bir senkron motor vardır. Yaklaşık 204 beygir güç ve 320 Nm tork üretiyor. Motor inverter ve motor kontrol ünitesi tek bir gövde yapısına sahiptir. Biz burada inverter hattında izolasyon ve iletişim testleri yaptık. Ayrıca soğutma pompa ve high voltaj röle grubunu kontrol ettik. Sonuçta motor sistemini tekrar sorunsuz bir şekilde çalışmaya başladı arkadaşlar. Şarj sistemi bu araçta arkadaşlar hem AC hem de DC şarj desteği var. AC şarj 6.6 kW, DC şarjda 90 kW'a kadar güç destekler. Biz bu bölümde şarj kontrol modülü, onboard charger ve DC-DC'yi test ettik. 12 volt sistemin beslemesinde DC-DC çıkış voltajlarını ve high voltaj kontaktör arasında bütün sistemi kontrol ettik. Elektrik kontrol üniteleri arkadaşlar 40'tan fazla elektrik kontrol ünitesi vardır. Ana kontrolden bazıları Vehicle Control Unit, sürüş yönetimi, Batarya Management System, batarya dengeleme ve koruma, motor kontrol ünitesi ve airbag beyni, çarpışma sonrası yüksek voltaj kesme sinyali gönderen ünite. Bizim aracımızda Vehicle Control Unit ile BMS arasında kendi iletişim arızaları tespit ettik. Hat direncini ölçtük, kısa devreli hattı bulduk ve onardık. Sonrasında tüm üniteler normal şekilde haberleşmeye başladı.
Bu yapılan onarımlar arkadaşlar, kısaca özetlemek istersek high voltage izolasyon testi, batarya iletişim hattı onarımı, BMS soket kontaktör tamiri, soğutma pompası devre testi, DC-DC kontrolü, drive inverter onarımı, CAN hattı onarımı, onboard charger onarımı, test sürüşü ve hata temizliği. Yani birçok şey yaptık yani. Tüm testler sonrasında SKYWELL ET5 artık tamamen çalışır durumda. High voltage devrede, araç şarj oluyor ve tüm sistemler sorunsuz çalışıyor. Elektrikli araçlarda en önemli konu arkadaşlar, kazalı olan araçlarda yüksek voltaj sistemine müdahale etmemek gerekiyor ölçüm yapmadan önce. Biz TT servis olarak araçları ilk önce analiz ediyoruz. Ondan sonra güvenli bir şekilde onarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizi video ile baş başa bırakacağım. Şimdi videonun sonunda bir TESLA geldi. Batarya arızasıyla ikinci el bir TESLA almadan önce o kısmını mutlaka izleyin arkadaşlar. O videonun son kısmında ikinci el TESLA alırken neler dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili bir video olacak. Şimdi beni izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Şimdi sizi video ile baş başa bırakacağım. Yeni bir elektrikli sistemin derinliklerinde görüşmek üzere diyoruz. Ama öncesinde arkadaşlar videomu bitirmeden önce tabii videolarım biraz geç geliyor. Bunun farkındayım. Çünkü bunları hazırlamak, bu videoları çekmek gerçekten çok zamanımı alıyor. Bu zamanımı aldığı için de arkadaşlar çok vakit bulamadığımdan dolayı biraz geç video gönderiyorum. Aslında bu video bir ay öncesinde bitmiş bir videoydu. Bir ay öncesinde gelen bir araçtı. Hatta sonrasındaki batarya onarımı için gelen videonun sonundaki araç da bugün teslim ettim sahibine. Dolayısıyla ben böyle bir ay geriden geliyorum. Tabii bu arada çok işlerimiz yoğun. Dükkanın değişikliklerim oluyor sürekli. Çünkü biraz titiz bir insanım. Bazı şeyler hoşuma gitmediği zaman sil baştan tekrar baştan yapıyorum. Dükkanla ilgili, zeminle ilgili bir sıkıntım vardı. Epoksi yapmıştık. Kırmızı renkli epoksiydi. İnanılmaz zorluk çektim arkadaşlar temizleme konusunda. Çünkü en ufak bir lekeyi, kiri gösteriyor ve dükkan leş gibi görünüyordu gerçekten. En son yaptığımız şekli bugün itibariyle bugün pazar. Bugün bir kat üzerinden attık, epoksiyi attık. Yarın ikinci kat atacağız ve ondan sonra kuruma 2-3 gün daha da kuracak. Ondan sonra tekrar full tempo ile çalışmaya devam edeceğiz. Videoyu ile sizi baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. SKYWELL ET5 aracımızın onarımına devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar önden kazalı olan SKYWELL ET5'lerde ilk önce sıkıntının kaynağını tesisatı onararak halletmek lazım ama ben şunu söyleyeyim size. Yüksek voltaj sistemi kabloları hasar gördüğünde arkadaşlar yapmıyoruz. Bunları değiştirmek gerekiyor. Şimdi sistemi ben çalışıp çalışmadığını anlamak ve sorunun nerede kaynaklandığını görmek için kablo tesisatında meydana gelen kısa devre ve izolasyonları çözmek adına bir onarım yaptım ama arkadaşlar bu şekilde onarılmaz bu kablolar. Bu kablo değişecek.
Bunu müşterimize söyleyeceğiz. Bu kablonun yenisi alınacak. Neden onarılmaz? Şundan dolayı arkadaşlar. Şimdi bu kablonun içerisinde bir bakır kablo var en altta. Onun üzerinde onun etrafını saran bir izolatör dediğimiz ayrı bir koaksiyel kablolardaki gibi bir akordeon vardır üzerinde. Keşke daha öncesinde çekseydim ama o kabloda herhangi bir hasar meydana geldiğinde yüksek voltaj sistemini kapatmaya yarıyor. Bunun yanında da aynı zamanda da parazit, sonuçta buradaki DC ve AC akımlarda oluşabilecek parazitler de engellemiş oluyor. Şimdi biz bunu tabii onarırken bu tamamen bu kablo özelliğini yitirmiş oluyor. Aynı zamanda arkadaşlar şu kablo, bakın burada hasar alan en dış katmanı. Bu yanmaz kablo arkadaşlar. Alev almayan, alev yürümeyen bir kablo. Dolayısıyla bizim şu anda üzerine yaptığımız bant da sonuçta bu kablonun güvenliğini azalttı. Aynı zamanda da özelliğini yitirmesine sebep oldu. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, yüksek voltaj sistemiyle uğraşan arkadaşlar bu şekilde kabloları bantla vesaire, bunların tamiri olmaz arkadaşlar. Bu kabloların tamiri olmaz. Bu kablo hasar gördü mü değiştireceksiniz yani. Güvenli olmaz yani. Yarın bir gün bu sonuçta üzerinde yaptığım bant 3 ay sonra 5 ay sonra sıcaktan soğuktan etkilenecek, atacak. Dolayısıyla da tehlikeli. O yüzden ben şimdi sorunun nerede kaynaklandığını bulmaya çalışıyorum araçta. Şimdi Power Conversion sistemde şöyle bakın, şuradaki arkada görüyor musunuz? Sokette çatlak var arkadaşlar. Şu bunun üstündeki DC-DC konvertörü üzerinde iki tane hortumu var. Bu hortumlardan sonuçta bunun içerisine bir sıvı temas olduğunu düşünüyorum. Bu komple sökülecek arkadaşlar. Bir buna bakacağım. Yani bunda aslında öyle çok bir şey yok. Rölelerden oluşan bir sistem. Bunda bir hasar olduğunu düşünmüyorum ama bizim asıl sıkıntımız DC-DC konvertörde arkadaşlar. Bu soket kırıktı. Bunu yurt dışından siparişini vermişti arkadaş. Kendi imkanlarıyla değiştirdi. Ama burada tabii bağlantı hataları var. Ve board'umuz arkadaşlar şu anda hiçbir tepkime vermiyor. Şimdi öbür dükkandan daha ben tamamen elektronik laboratuvarımı taşımadığım için şimdi ben bunu öbür tarafa götüreceğim. Öbür dükkanda buna voltaj vererek bunun sorunun ne olduğunu arkadaşlar çözmeye çalışacağız. Şu anda DC-DC converter ünitemiz şu anda hiçbir şekilde tepkime vermiyor. Kablo onarımı yaptığım halde bile buna bir onaracağız. Bunlar arkadaşlar zaman alan şeyler. Gerçekten bunu komple dağıtmak gerekiyor. Ve aşama aşama gidiyoruz. Devredeki sıkıntıyı görmek adına. Bununla ilgili video çekeceğim arkadaşlar ama öbür taraf dükkan inanın çok dağınık vaziyette. Evet.
Evet, işte bu tarz işler arkadaşlar yorucu oluyor. Hani bazen deniyor ki ya işte şöyleydi böyleydi. Bu tarz elektroniksel sıkıntılar oldu mu? Bir de şimdi tesisatı ben birçok defa da söyledim. Alırken tesisatı kontrol edin, tesisatı kontrol edin dedim arkadaşlara. Süreci beraber takip ettiğimiz bir araçtı bu. İlk onarım esnasında da süreci beraber takip ettiğimiz bir araç olduğu için tabi araç çalışmayınca mecburen bana göndermek zorunda kaldılar. Yoksa orada çözülebilecek bir durum olsaydı çözülecekti ama orada çözülemedi. Çünkü drive DC-DC ünitesini bilgisayara bağladığında hiçbir şekilde görmüyor araç. Dolayısıyla yüksek voltaj sistemi de çalışmıyor. Bundan dolayı ben kablolardandır diye düşündüm ama kablolarda değil. Ölçümlerimi yapıyorum. Herhangi bir şekilde kablolardaki kısa devreyi giderdiğimiz halde araç hiçbir tepkime vermiyor. Uğraşıyorum arkadaşlar. İnşallah sorunu çözeceğiz, çalıştıracağız. Evet. Uğraştırıyor. Gerçekten uğraştırıyor. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, SKYWELL ET5 aracımızın DC-DC converter şurada görmüş olduğunuz problemleri vardı. Soketlerinde kırıklıklar vardı. Bunlar onarıldı. Şimdi aracımızda izolasyon ölçümlerini yapmaya devam ettiğinizde Power Converter sistemde arkadaşlar şu uçlardan, görmüş olduğunuz bu uçlardan izolasyon alıyorum. Yani bir kısa devre alıyorum. Bunları tek tek ölçerken şu arkada görmüş olduğunuz iki tane soket arkadaşlar drive inverter'a giden bir soket ve eksi kutbunda şase alıyorum. Kısa devre algılıyor ve bundan dolayı da muhtemelen motoru arızalı. Şimdi drive inverter'ı sökeceğiz. Drive inverter'ın onarımını bir bakacağız. Yapmaya çalışacağız ve aracı çalıştırmayı planlıyoruz. Evet, bu görmüş olduğunuzda 2025 model elektrikli 3008 E3008 GT Line. Evet, Skywell'imizi onarıp inşallah çalıştıracağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, SKYWELL ET5 aracımızın kısa devresini arıyoruz. Şimdi Drive Inverter'ın eksi kutbunda bir ölçüm yaptığında kısa devre görüyorduk. Şimdi bu motordan da kaynaklanabilir arkadaşlar. Sonuçta Drive Inverter DC voltajı alıp motora 3 fazla AC'ye çeviriyor. Şimdi ben bu sorunun motordan mı kaynaklandığını anlamam için Drive Inverter ile motor arasındaki bağlantıyı arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Buradan söktüm. Bu kapağı çıkartmak biraz zor arkadaşlar. Çünkü şurada klima sağ kulakla şu kısımda şurada bir cıvata bağlantısı var. Tam arkasına denk geliyor. Bayağı bir sökmesi çok uğraştırdı. Bu muhtemelen araç daha önceden kazalı olduğundan kaynaklanıyor olabilir. Kapağı söküp arkadaşlar 3 fazı devreden çıkarttım ben şu anda. Birazdan aracı bir ölçüm yapacağım. Eksi kutbu tekrar bir daha ölçeceğim. Eğer kısa devre devam ediyorsa drive inverter'da problem olduğu anlaşılacak arkadaşlar.
Kısa devre kalkmışsa motorda arıza olduğu anlaşılacak. Böyle bir yöntem buldum. Bu şekilde bir kontrolünü yapayım. Ölçüm yaptıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ölçümlerimizi yaptığımızda tabii şimdi bunu ölçerken şunları çok iyi dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi motoru da ölçtüm. Motorda herhangi bir sıkıntı yok gibi görünüyor ama şimdi bu drive inverter'ın üzerindeki bütün bağlantıları ana bağlantı soketinde sökmeniz gerekiyor. Çünkü soketten kaynaklanan bir kısa devre olma ihtimali de var. Bundan da kaynaklanabilir. Kabloda sıkıntı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Şu eksi kutup kablosunda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü onun herhangi bir şaseye izolasyon vesaire kaçırmıyor. Yani ben şu artı eksi kutubu birbirine bağladığımda izolasyon cihazını kısa devre veriyor. Bu da drive inverter'ın içerisinde bir problem olduğunu gösteriyor. Çok ilginç. Ben motordan daha fazla düşünüyordum. Motordan kaynaklandığını umuyordum. Çünkü motor daha kolay benim için. Drive inverter'ın çünkü kodlanması falan gerekiyor. Bir sürü işi var bunun. Tamir etmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani tamir etmeye çalışacağım. Olmadı çıkma bir tane bulacağız. Ama çıkma dediğim gibi kodlaması vesairesi ıvır zıvırı bir sürü iş. Evet. Onarım yani öyle kolay değil gördüğünüz gibi. Elektrikli araçlar konusunda yani tamir etmeye çalışacak olan arkadaşlar için tavsiyem elektronik bilginiz de olması lazım arkadaşlar. Çünkü bir noktaya geldiğinizde takılıp kalırsınız. Mekanik de çok iyi anlamanız lazım. Mekanikten sökmesi takması bunların dert çünkü. Evet, tamir sürecimiz devam ediyor. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, SKYWELL ET5 aracımızın onarım sürecinde bayağı bir ilerleme kat ettik. Tabii daha aksaklıklar devam ediyor. Şimdi arkadaşlar biz bu aracın drive inverter'ında bir kısa devre olduğunu anlamıştım ben daha önce. Sonrasından tekrar bir daha bir çıkma olarak dedik, sökmesi sıkıntılı yerde. Araç lifte yer işgal ediyor benim. Dolayısıyla bir an önce bitirmem gerektiğinden dolayı araç sahibine dedim ki buna bir tane çıkma drive inverter bakalım. Drive inverter gerçekten zor bir yer. Sökmesi de. Gelen drive inverter'a baktığımda arkadaşlar aynı sorun onda da karşılaştık. Yani onda da kısa devre problemi var. Onda da problemli. Zaten genelde çıkma parçaların birçoğu da zaten bozuk oluyor. Şimdi arkadaşlar araç kaza yaptığından dolayı kablolardaki meydana gelen kısa devre Power Conversion Unit'te sıkıntıya sebep olduğu için kaza anında drive inverter'e zarar vermiş. O da arızalı olunca artık ben kafayı yedim. Araç sahibini tekrar geri gönderdim. Aldığı malzemeyi geri iade etmesi için. Bu tarz şeylerde genelde iade etmek de problemli. Çıkma aldığınız için. Dolayısıyla böyle bir süreç oldu. Dedim ki ben şunu bir sökeyim hazır.
Aracı lifteyken bir bakayım. En azından arabayı hareket ettireyim ki kurtulayım. Çünkü arkadaşlar bu araç kaza yaptıktan sonra arkadaş bunun sorunlarını çözemedi. Servise götürdü. Serviste yapamamış. Sonuçta al aracını vesaire gibisinden diyerekten arkadaş mağdur kalacak. Yani bu araç olmazsa arkadaşlar mağdur olacak. Yani vatandaş bunu hurda parasına satmak zorunda kalacaktı. Dolayısıyla şu drive inverter'ı söktüm. Gerçekten zahmetli bir işti. Sorunlarını buldum drive inverter'ın. Sonra hallettim. Taktım ve arabayı çalıştırdım arkadaşlar. Araba çalışıyor. Arabanın çalışmasıyla ilgili sıkıntı yok. Yalnız sıkıntımız ne? Araba şarj olmuyor. Kaza yapan araçlar ilk kaza yaptığı anda çarpışma datasını kaldırmak için buraya gelirse eğer biz bunları daha kolay yapıyoruz. Neden? Çünkü hasarın nerede olduğunu, nereye odaklanmamız gerektiğini arkadaşlar daha rahat anlayabiliyoruz. Bu tarz hasarlı elektrikli araçlar aldığınızda çarpışma datasını ve arabayı ilk önce arabayı çalıştırmaya yönelin arkadaşlar. Yani arabayı en azından şu tampon vesaire ıvır zıvır sökülü vaziyetteyken tamir ettirmek daha mantıklı. Sonrasında bizi çok uğraştırıyor. Hasarı göremiyoruz. Hasarı göremediğimiz için de sorunlu olan yerlere ulaşmamız bizim aramakla geçiyor. Zaman alıyor. Yani mesela bu arabanın şu altında bir tane daha motor vardı mesela. Su motoru pompası, şuradaki pompa. Yani arkadaş kenardan ters takmış mesela. Soketlerinden ters bağlamış. Yani beni uğraştırıyor mesela. Ya çalışmıyor, neden çalışmıyor, motor mu almamız lazım vesaire. Pahalı da yani parçası, yani 10.000 lira civarında yani parçası. Yani şimdi motor mu arızalı? Ben onu söktüm, motoru dışarıda denedim, motor çalışıyor. Sonra baktım ki kenarlarını ters takmışlar. Soketten kırılmış çünkü. Ters taktıkları için bulduk mesela. Bunun gibi. Yani şu kablo tesisatında bir sürü birden fazla yerde sıkıntılar vardı. Arkadaşlar bunlar izolasyonlu kablo. Yani yanmaz kablo. Bunları güzel tamir etmek gerekiyor. Yani bunlarda tamir ederken dandik bant kullanamazsınız. Düzgün bir şekilde bantlamanız lazım. Dolayısıyla şimdi biz o aşamaları açtık. Şimdi Drive Inverter'da yine bir sıkıntımız var. Şarj olmuyor. DC'de bir denemem gerekiyor. Pardon, DC denedim, AC'de denemem gerekiyor. DC şarj olmuyor, AC'de de mi acaba olmuyor gibi sorunları var. Şimdi sökeceğim tekrar, bir daha bir kontrol edeceğiz, bakacağız bakalım neler var neler yok. Çünkü elimizde arkadaşlar şema falan da olmadığından dolayı bazen böyle tersine mühendislik yaparaktan gidiyorsunuz. Yani geri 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 gidiyorsunuz. Yani ne yolunu buluyorsunuz, nereden oluyor, ne oluyor vesaire gibisinden çözmeye çalışıyorsunuz yani sonuç olarak. Bu da beni gerçekten çok zamanımı alıyor. Bu tarz araçlarda arkadaşlar genelde teknik şema vesaire bulmak zor. Yani bir şey gibi değil, diğer araçlar gibi değil bu Skywell. Çünkü motorunu B'de kullanmış. Şu şeyi, şarj kontrol ünitesinin aynısını MG'de de kullanmışlar gibi. Yani uğraştırıyor ama çözülmeyecek bir şey değil. İnşallah çözeceğiz. En kötü ihtimalle şarj kontrol ünitesini arkadaşlar değişime gidebilirim.
Evet, sürecimiz bu şekilde devam ediyor. En azından şu an arabayı çalıştırdığımız için mutluyuz. Şimdi şarj olayını da hallettikten sonra artık araç müşteriye teslim etmeye hazır olacak. Evet, bir Skywell sürecimiz devam ediyor. Yine ben size ayrıntıları paylaşacağım. Şimdi ben şunların videosunu çekemedim arkadaşlar. Neden çekemedim? Çünkü daha ben yani elektronik laboratuvarını daha kurmadım burada. Eski dükkandaydım. Diğer dükkanda bunların tamiratlarını yaptım. Orası şu anda depo gibi olduğu için, bütün malzemeler olduğu için yani video çekme şansım olmadı yani gerçekten. Bu tarz şeyleri aslında videolarını çekerekten ha şurada sorun varmış, burada sorun var gibisinden göstereceğim ilerleyen zamanlarda. Yeni yapacağım yerde daha güzel olacak. Evet, onarım süreçlerimiz arkadaşlar devam ediyor. Bu tarz problemli araçlarınız olduğunda bana gönderebilirsiniz. Dediğim gibi bunlarda süreçlerimiz genelde biraz daha uzun oluyor. Çünkü sorunu anlamak gerekiyor. Bu tarz sorunları da genelde çok anlayacak kimse bulmakta insanlar zorlanıyor. Dediğim gibi ben size eğer yakın olursanız veya dediğim gibi gönderirseniz araçlarınızı tüm marka model elektrikli araçların onarımlarını yapıyorum. Yani mesela daha önce ben Skywell yapmadım mesela. Değil mi? Şimdi Skywell daha önce yapmadım ama şimdi arkadaşlar bu işlerde dediğim gibi bir araçta sonuçta aracı anlamak gerekiyor. Çalışma sistemini zaten genelde elektrikli araçların birbirine yakın. Aracın elektriğini çok iyi bilmeniz lazım. Çalışma sistemini bilmek gerekiyor. Sonuçta bu aracın üzerinde bir yüksek voltaj, high voltage internal loop dediğimiz bizim bir sistem var. Onu iyi bilmeniz lazım ki bu tarz sorunlarla karşılaşıldığında ölçümlerini yaparaktan aşama aşama gidiyorsunuz mesela. Yani bunu daha önce ben drive inverter'ında sorun olduğunu en son anladık. Yani ölçümü yapa yapa gittiğimizde. DC-DC konvertördeki ünitede mesela daha önce de sorun buldum. Onu bir hallettik. Şimdi muhtemelen ona bağlı başka bir sorun daha var. Aşama aşama gidiyoruz yani. Ama dediğim gibi şarj almaması çok ilginç bir durum. Bizi biraz oyalayabilir. Evet, sürecimiz ilerliyor arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi aracı en son DC-DC konvertörde ilgili sıkıntıyı çözdükten sonra aracı kendi evime getirdim. 32 amperde şu anda 22 kW olarak şu an araç şarj oluyor. Evet. AC şarjımızdaki sıkıntıyı çözdük. Şimdi DC şarjdaki sıkıntımız var mı yok mu bir de onu kontrolünü yapacağız. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar şarj oluyor. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi <clears throat> 29 kW'a kadar veriyor ve şarj işlemimiz şu anda başladı. Aracımız DC olarak da şarj istasyonunda şarj oluyor. Hem DC hem AC olarak sorunsuz bir şekilde onarım işleri yapılmıştır. Skywell aracımızın onarımı tamamlandı arkadaşlar. AC şarjında ilgili sıkıntımız vardı. Drive inverter'da problemi halledildi. DC-DC konvertörde sıkıntımız çözüldü. Araç şu anda aktif faal olarak kullanılabilir durumda. Alt takımlarında falan sıkıntılar vardı. Bunları da hallettik. Taşıyıcının değişmesi gerekiyor. Yani sağ tekerden almış. Taşıyıcı niçin değişmedi? Çünkü siparişle gelecek bir ürünmüş. Yani arkadaşlar bu aracı getiren firma bunun bütün parçalarını elinde bulundurması lazım. Yani taşıyıcı, yani sonuçta bu araçlarda taşıyıcı kaza yapabilir. Yani bu ufak tefek parçaları elinde bulundurmak gerekiyor. Bu yüzden dolayı Skywell, yani ithalatçı ile alakalı muhtemelen bu sıkıntılar. Araç güzel arkadaşlar. Yani bu aracın Türkiye'ye aslında fiyat anlamında ikinci el piyasası zaten bunların yerlerde biliyorsunuz bunlardan dolayı. Ama ithalatçı birazcık daha aslında bu araçlara getirtme şansı olsa, şimdi Çin malı muhabbetinden dolayı servis yani sayısını yükseltmesi gerekiyor. Ben de dedim, aradım firmayı. Dedim ki sonuçta biz servisler verecekler. Bir görüşelim, şartları nelerdir? Şartları yani bizim fiziksel imkanlarımız servis anlamında yeterli. Ancak şirketin böyle bazı şartları var. Ben şimdi her Çin malı aracı ya da her araç bayiliğinde milyonlar verdikten sonra zaten kaç tane var Türkiye'de, Manisa'da kaç tane var Skywell'de hizmet vereceğiz anlamında bana çok cazip gelmedi açıkçası. O yüzden servisini almaktan vazgeçtim. Özel servislik anlamında arkadaşlar bu araçlara hizmet vereceğim. Ama yetkili servisliği düşünmüyorum. Ne zaman ki kendileri gel Hakan'cığım sana biz verelim ya sen bu işte iyisin derlerse o zaman düşünebilirim. Evet, araç güzel arkadaşlar. Süspansiyon sistemi vesaire gayet başarılı. Teknoloji yeterli. Eksikleri var mı? Devşirme bir araç sonuçta. İçten yanmalıdan döndürülmüş bu SKYWELL ET5. Dolayısıyla da akü yine Torres'teki gibi araçtan aşağı sarkıyor. Hatta kaza öncesinde de birkaç darbe almış, onu gördüm.
Malzeme kalitesi ve tasarım anlamında soğutmalı koltuklar, ısıtmalı soğutmalı koltuklar vesaire falan bayağı tatmin edici. Yani ben beğendim. Gerçekten hani ikinci el piyasası da çok yerlerde olduğu için alınabilir. Yalnız bunu alacak olan arkadaşın şuna dikkat etmesi gerekiyor. Bir kaza vesaire anında biraz parça konusunda sıkıntı yaşama olayı olabilir. Evet arkadaşlar, SKYWELL ET5 aracımızın onarım süreci böylelikle tamamlanmış oldu. Zor bir onarım süreci oldu. Çok uğraştırdı. Gerçekten uğraşılması gereken bir arabaydı. Çünkü birden fazla yerde birden fazla hasarlar vardı. Bu tarz sorunlarda beni çok uğraştırıyor. Çünkü hasarı çözmediğimden dolayı. Şimdi şurada görmüş olduğunuz Tesla'da yolda vatandaş aracını sürerken araç kısa devre vermiş <clears throat> batarya. Yolun kenarına çekmişler. Ondan sonra bakmışlar ki arabanın soğutma sıvısı azalmış. Soğutma sıvısını ilave etmişler. Ondan sonra tekrar araç çalıştırmışlar. Araç yine yolda giderken tekrar bir daha hata veriyor. Kenara çekiyorlar. Bakıyorlar ki soğutma sıvısı azalmış. Tekrar ilave ediyorlar. Vesaire vesaire derken arkadaşlar bu aracın sıkıntısı ne biliyor musunuz? Bu aracın genelde Tesla'larda bunu yapıyorlar. Hani uyduruk onarım dediğim bir sistem var arkadaşlar bu Tesla'da. Bakın ben şimdi size şöyle göstereyim. Bu araç daha önceden bu tekerden dolayı bir darbe almış ve tekerden aldığı darbe sonucunda şurada su giriş, batarya soğutucusunun giriş konnektörü var. Bu konnektör arkadaşlar şuradan birazcık daha göstereyim bakın. Hatalı yapılan, uyduruk yapılan araçlar bakın nasıl oluyor. Bakın görüyor musunuz? Tam şuradan şu kısmında bir boru cıvatalamışlar oraya ve bunu da oraya cıvatalamışlar. Arkadaş bu araba bütün suyu şu anda oradaki onarım düzgün olmadığı için hepsini bataryanın içerisine basmış. Yani şu malzemeyi arkadaşlar onarmak için aküyü indirmek gerekiyor. Tamam, biraz meşakkatli bir iş. TESLA alacak olan arkadaşlar, ikinci el TESLA alacak olan arkadaşlar, bakın arkadaşlar aracınızı söktürün. Ekspere giriyorsunuz ya, batarya sağlığı falan filan geçin arkadaşlar. Şuraların onarım olmuş mu ona bakın. Şu su kolektörlerinin olduğu yerlerde tamirat var mı buna bakmanız gerekiyor. Bakın buralarda onarım var mı ona bakmanız gerekiyor. Eğer burada onarım varsa o arabayı almayın. Mesela şimdi bu arkadaşın arabasındaki sıkıntı ne biliyor musunuz? Şu anda bu bataryanın içerisi su dolu şu anda. Antifriz dolu. Şu anda bu bataryanın içerisi antifriz dolu. Sonra bunu götürmüşler bir başka yerde baktırmışlar, düzeltmeye çalışmışlar vesaire falan olmamış falan filan. Sonra bana geldi bu araba. İşte bu sorunla uğraşacağız. Tabii bunun için ben komple akü inecek, bataryalar sökülecek, hücreler kontrol edilecek vesaire vesaire gibi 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 problemler. Yani bu işi eğer yapacak olan arkadaşlara tavsiyem, ben böyle uyduruk kaydırık işlere yani 3 lira 5 lira para kazanacağım diye bu aküye bu şekilde müdahale edilmez arkadaşlar. Yani ondan sonra da biz burada uğraşıyoruz.
Vatandaşı da yazık. Emeklere de yazık. Harcanan, yani bu vatandaş araçsız kaldı şimdi ne kadar. Ben de belki 10 gün işi var bu arabanın. Çünkü batarya komple söküyor. Bununla ilgili arkadaşlar onarım videosunu da yakın bir zamanda paylaşacağım. Burada bir tane S-Blade'imiz var. Yine buna benzer bir sıkıntı var onda da. Onu da çözeceğiz. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Skywell aracımız bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda Tesla'nın bataryası ile ilgili olacak. Görüşmek üzere.